Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdom. Bugün arkadaşlar Titan Hoparlör Kafa, Titan Speakerman'le Titan Kameraman'ın şans bloklarını açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir tarafta Titan Kameraman şans blokları ve diğer tarafta da Titan Speakerman ya Titan Hoparlör Kafa şans blokları var. Bunları bugün Johnny ile beraber açacağız.
Evet. Ula ilk hangisinden başlayacağım?
Vallahi bilmem ki Johnny. İlk önce Titan Hoparlör Kafa yani Speakerman'dan mı başlasak yoksa Titan Kameraman'dan mı başlasak anlamadım.
Ben anladım. Bir sistem yaptım. Bunu düşündüm. Evet, ben düşünebiliyorum.
Ula onu nasıl düşündün? Helal olsun.
Oo, sağ tarafında görmüş olduğun üzere bir fırlatıcı var.
Oo evet. Demek ki bu şalterlerden birini çektim mi ya Titan Kameraman gelecek ya da Titan Speakerman.
Aynen öyle. Hadi bakalım o zaman şalteri çek. Bakalım ilk hangisi gelecek.
Ha, tamam Johnny. Diğeri de sonra arkadaşlar. Bakalım kura yöntemiyle ilk Titan Hoparlör Kafa'nın şans bloklarını mı yoksa Titan Kameraman'ın şans bloklarını mı açacağız göreceğiz. Ben ilk Titan Kameraman'ın şans bloklarını açmak istiyorum Johnny. Sen peki?
Ben de Titan Speakerman'ın.
O zaman Johnny, sence en şanslı kim görelim o zaman? Titan Hoparlör Kafa mı yoksa Titan Speakerman mi? Arkadaşlar sizler de yorumlara en şanslısını yazmayı unutmayın. Sizce hangisi en şanslı? Şimdiden tahminlerde bulunun bakalım hadi. Titan Speakerman'ı destekleyenler kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretlemeyi unutmayın. Videomuzu beğensinler. Titan Kameraman'ı destekleyenler kanalımıza abone olup tüm bildirimleri, onlar da videomuzu beğenip bir de yorumlara Titan Kameraman yazsınlar. Ayrıca Titan Hoparlör Kafa veya Titan Speakerman da yazabilirsiniz yorumlara. Bakalım siz kimi destekliyorsanız görelim. O zaman şaltere basıyorum bakalım ilk hangisi çıkacak bakalım. İlk Titan Kameraman çıktı, bak ne dedim.
Ula nasıl olabilir o?
Bayağı bal gibi olur Johnny. Neyse şunu atalım bakalım. Şuradan atalım arkadaşlar, tamam. İlk önce Titan Kameraman şans bloklarına başlayacağız. Hazırsak Johnny.
Ben hazırım.
Ben de hazırsam şuradan böyle bir Bakalım ilk ne çıktı?
Spawn point alalım.
Gördün mü, ilk Lucky Bow. Yani şanslı yay çıktı. Ben sana ne dedim? Bu adam şanslı şanslı.
En son göreceğiz. En son şu sandıklara koyalım kimden ne çıktıysa. Elmas sandık getirdim.
Ula Johnny senin bütçe hiç bitmiyor. Arkadaş Johnny'de bir para var. Bütçe sınırsız resmen. Neyse hadi bakalım. Şimdi diğerini açalım. Şimdi çıktı. Oo, elmas çıktı ve bir sürü tavuklar çıktı. Hem de bebek tavuklar çıktı. Şu tatlılıklara bakın. Ula bayram olsun. Alın, bayramda size harçlık. Hepinize harçlık veriyorum. Ula, ula diğer tavuklar. Yo tamam, bir tek bunlar varmış. Ala, diğer tavuğu da unuttuk. Allah. Tamam, hepsine bayram harçlığı verdim. İyi yapmış mıyım Johnny?
Çok iyi yapmış.
Ula bunlar para para almıyor. Neyse ben alayım şunları parayı ben şöyle çaktırmadan. Ula nasıl hemen aldın? Dızcılık. Oo arkadaşlar gördüğünüz gibi Hero Potion çıktı. Yani yani kahraman iksiri. Bunu içersem asla yenilmeyiz la.
Emin misin?
Ana doğru. Neyse. Şunu açalım bakalım bundan ne çıkacak? Oo, Nether yıldızı çıktı. Senin Nether yıldızın var mı?
Var hem de çok la. Artık benim de var. Uuu la bana
ne? Ana. Şimdiye kadar Titan kameraman şans blokları çok iyi gidiyor. Ama Titan hoparlör kafaya da geçmedik. Baksanıza arkadaşlar bu da çok şanslı olabilir. Ana tamam. Yani açalım o zaman devam edelim. Aa, aa cadı çıktı. Cadı git la git. Allah Allah aşağı git. Ana bir sürü Batman var. Ne Allah bir sürü yarasa. Yarasa mı yaramasa mı belli değil.
Uuu lan.
Ulan ilk defa Titan kameramandan böyle kötü bir şey çıktı. O zırh çıktı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi altın zırhım oldu. Ula altın zırhım var Johnny.
Bana ne?
Ne? Ne? Tabii sen her şeye bana der. Senin daha çok her şeyin var ama sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Evet.
Niye lan? Niye yapmıyorsun?
Sana ne?
Ana. Ula Johnny bugün yatağın ters köşesi. Ana. Oo, ana kuvvet arkadaşlar. Ana şans diksi biraz şans basalım arkadaşlar. Şanslı olalım bugün. Al Johnny sana da yenilenme. Ruhun yenilen.
Ne? Botum mu yenil?
Ula zehir iksiri ya. Şunu zehir iksiri atalım arkadaşlar. Bunlar kötü şeyler. Biz kuvvetlenelim. Zehirli olmayalım, kuvvetli olalım.
Biz, biz zaten kuvvetliyiz. İkimizden kuvvet, kuvvetten ikimiz doğar.
Ula yaz. Ula bunu elmaslarla yazdır Johnny.
Tamamdır, senin için yaptıracağım. Odana asarsın.
Ana tamam. Vallahi kabul ederim. Umarım satmam. Neyse arkadaşlar devam edelim bakalım. Ah, ah, ana. Ula baksana bu ne?
Ula bugün de yemeğini çıkarttın ha.
Ah, ne? Neyse devam edelim ya. Bu ne la? Ana şimdiye kadar kötü bir şey çıkmadı. Ana. Ula hakkımı yedi la. Titan hoparlör kafa hakkı yendi la.
Ula ben tutuyordum onu la. Ne yapacağız? Neyse hadi sana avans verdim say.
Ula harbi avans verdin sayarım bunu. Neyse açalım bakalım ne çıkacak. Umarım iyidir. Ula Johnny kaçma.
Kaçıyorum kaçıyorum, ben senden önce kaçarım.
Ana. Ula ne oldu la öyle, mahvoldu la her yer. Gel gel Johnny, burada şeyler var. Ee, burada ben bir yerler yerleştirdim. Güvenlikli.
Sen bu işi biliyorsun ha.
Arkadaşlar biz uçmuyoruz. Sadece altta görünmez bloklar var ha.
Benim I Q'm yüksek olduğu için hemen anladım.
Devam ediyoruz. Titan kameraman şans blok. Ah, ana gitti la. Neyse benim daha güzel yayın vardı. Neyse bunu açalım arkadaşlar bakalım. Ah, ana. Ula kılıcım tahtadan.
Oo, yüreğin tahtadan olmaz. Helal olsun Johnny la.
Onu bunu geç Johnny. Titan kameraman şans blokları az kaldı ha. Ve şimdiye kadar iyi şeyler çıktı. Ola. Neyse set settir. Böyle arkadaşlar devam edelim. Titan ana ula çok mu şanslıyım bugün.
Daha sen beni görmedin.
Ula oba, ula sen yatağın ters tarafına katmışsın. Sen gel la buraya adamsan.
Ula dur sakin ol. Öldüm bir kere, bir daha ölürsün.
Ula doğru söylüyorum. Bir kere öldük yeter ya. Ana ula slime mısın nesin git la. Ana neyse devam edelim arkadaşlar.
Şunu açalım bakalım. Aha yine altın set çıktı. Aha.
Arkadaşlar Titan kameraman şans bloklarını bitirdik. Bu gayet çok şanslıydı ama iki üç tane dışında tabi.
Ula onlar da çok biz fiyaskoya vurdu.
Harbiden de öyle ya, biraz bir tık kötü oldu. Neyse o zaman arkadaşlar e, görmüş olduğunuz Titan kameraman şans bloklarının eşyalarını buraya koyalım o zaman hepsini. Böyle burada dursunlar arkadaşlar. Yani bunlar çıktı. Gayet güzeldi bence. Dur elmas kazmayı alıyoruz. Tam bunları koyuyoruz. Şöyle tamamdır, gayet iyi bence. Yani Titan kameramana çıkan eşyalar böyle. O bir de bunlar çıktı la. <laughs> Şimdi sıra o zaman Titan hoparlör kafanın şans bloklarını açacağız. Yani Johnny'nin.
Ula izle ve gör, mükemmel olacak.
Hadi bakalım Johnny, açmaya başlıyorum. Şöyle bakalım arkadaşlar ilk olarak. Oh,
gördün mü? Ben dedim.
Ulan rüşvet mi verdi la?
Hayır.
Ana, neyse iyi ki siz varsınız. Sizler sayesinde motivasyonurum şu an. Ana. Neyse arkadaşlar devam edelim. Johnny'ye çok iyi bir şey çıktı görmüş olduğunuz gibi. Güzel güzel şeyler çıktı. Keskinlik bir şey var. Bu ne la? Ana tuzak mı? Bakalım arkadaşlar. Bu tuzak olabilir. Aa, ona Johnny. Ula atlarının için bir sürü şey çıktı la. Ana arkadaşlar. Harbiden çok şanslı. Onu benim yemeğim de.
Ula dedim mi dedim.
Harbiden de o arkadaşlar şu an Titan hoparlör kafa bence kazandı bile ya. Neyse bakalım. Durun. Buradan bir tane bir şey alalım, onu atalım bari. Dur samanlara takma. Ana bir, bir öğlen yemeğimi buraya atıyorum arkadaşlar. Bakalım. E ana bir şey olmadı lan, neyse devam edelim. Aga hiçbir şey çıkmadı. Burada aa bir tane ula Johnny.
Diyorum diyorum inanmıyorsun.
Bundan sonra sana inanacağım Johnny.
Harbiden mi?
Yo bak.
Oo.
Neyse bir akşam yemeği daha aldım, atayım onu da arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Ana buradan bir şey çıkmıyor. Buradan artık bir ümidim yok arkadaşlar. Devam edelim biz en iyisi. Ula buradan da bir şey çıkmadı. Ana ne oluyor? Johnny ula sen görmüyorsun da ben görüyorum.
Harbiden mi la?
Ana ruhlar beni dövüyorlar.
Hangi ruhlarla?
Bilmiyorum, göremiyorum Johnny.
Ben de göremiyorum, o yüzden sıkıntı.
Ula Johnny görüyorum la, yanmaya başladı bunlar bak. Ulan lan görünmez adam mı ne bunlar Johnny, dikkat et.
Ula bana da geçiriyorsun arada ha.
Ula ne yapayım? Mantır mıdır mantır mıdır nedir bunlar, gelip gelip görünmez olup bana sataşıyorlar.
Seni sevmiyorlar.
Harbiden.
Ama belki ama belki tavukların seni seviyor.
Harbi la, bebek tavuklar adamdır arkadaşlar. Bebek tavuklar için videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben bu oyunda belki şu an kazanmaya olabilirim. Ama benim bebek civcivlerim var.
Vay be. Hadi devam et de seni ezeyim.
Ne? Ula harbiden eziyor ya. Neyse devam edelim arkadaşlar. Şöyle açalım bakalım. Oo bak bir şey çıkmadı. Johnny sadece bunların var. Bence ben kazanıyorum.
Hayır hayır, daha şans bloğum var, bakmalısın.
Tamam Johnny. Bakacağız bakalım ama az kaldı, bilgin olsun. Oha bir sürü şans bile oldu bir anda adamın. Oo, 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 Oha, hayır. Arkadaşlar ya bunlar çok ama çok kötü oldu. Baksanıza. Bir sürü şans bloğu ve bir sürü şey oldu. Yani alevli yayı var.
Uy, ula beni yardım et.
Gel Johnny gel gel. Ne yapıyorsun orada, gel bakalım. Şöyle sana bir yardım edelim, düşme.
Ula zar zor tutunuyorum ya, iktirme bak ha.
Ula
Şaka yaptım.
Ula ben de kandım mı buna? <laughs> Ya of, bir de ilk başta demiştik la. Buraya ben görünmez blok ben koydum bir de ya. Şu örsü de alalım arkadaşlar. Tamamdır, devam ediyoruz. O elmaslar da var. Elmasları da alalım arkadaşlar. Yorumlarda yazanlar eğer ben görmediysem diye yazarlardı Johnny'yi savunanlar.
Özellikle ben derdim. Derdim, yazardım. Benim hakkımı niye?
Tamam be, aldık, Allah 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 Allah, aldık. Böyle atlayalım arkadaşlar. Buradan bir şey çıkmadı. Gel Johnny.
Geliyorum ben.
Oh, oha, koruma dört ultimatum falan bir şey çıktı.
Ben sana dedim.
Arkadaşlar ya şu an Titan Speakerman şans blokları daha şanslı. İnanılmaz, baksanıza. Ah, ah. Ula, ula bunlar neden görünmez?
Çünkü görünmemek istiyorlar. Görünmemek istedikleri için görünmüyorlar.
Ula Johnny neredesin yine?
Geliyorum, ben de arkandayım. Beni de aşağıladılar.
Nasıl aşağıdalar? Yoklar.
İşte o yüzden ben hepsini yendim.
Ulan nasıl yendin ya? Neyse devam edelim. Son iki tane Titan hoparlör şans blokları kaldı. Bakalım onlardan da ne çıkacak arkadaşlar. Buna su çıktı la. Ula su çıktı Johnny.
İşte gördün mü? Bolluk bereket var bu şans bloklar.
Vallahi bilemiyorum. Şimdiye kadar sen şanslı gibisin. Ama burada bakalım ne çıkacak. Görelim. Johnny biraz geri çıkıl. Bu büyük ihtimal şanssız, biliyor musun?
Ula patates çıktı la.
Ula bu ne şanssız la. Ula ben saman yiyen adamım la. Bunlara da alak la.
Senin olabilir onlar.
Ula, ula, tamam la, benim oldu zaten. Neyse arkadaşlar, Johnny'nin iki üç tane şans bloğu kaldı görmüş olduğunuz gibi. Bunları da açalım ve ve ah bunlar titan, titan kameramanmış bunlar.
O zaman bunlar senin.
Aynen. Titan hoparlör kafa şans bloklarından titan kameraman şans blokları çıktı. Ve bunlar benim arkadaşlar. Bunları ben ayıracağım. Bu arada bunlar da benim Johnny, bak. Bak bunları da açalım böyle. Oh, oh, oh.
Bak alma alma.
Almıyorum almıyorum be, Allah Allah tamam. Aa, aa dur dur dur. Aa galiba gittim.
Görüşürüz, kendine iyi bak, ne oldu aşk?
Görüşürüz. Neyse neyse şimdi Titan hoparlörü kafaya da koyalım bakalım. Şöyle arkadaşlar bu, bu aa, bunlar bana çıktı. Şöyle bak, bunları da koyalım. Bunlar da Johnny'nin arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bence arkadaşlar ikisi de berabere gibi şu anlık. Şöyle koyalım. Yani galiba ikisi de berabere Johnny.
Bence de ikisi de berabere, baksana. Eşit gibiyiz şu an.
Bence de eşit gibiyiz ya. Ben de anlayamadım.
O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Görmüş olduğunuz biz anlayamadık. Sizler kimin kazandığını siz karar verin. Titan kameraman mı? Daha Speakerman şans blokları mı daha şanslıydı? Yorumlara yazın. O zaman videomuzun daha sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, tüm videomuzu beğenmeyi unutmasınlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Adios amigos. <laughs> Ben kazandım.
Ula hay.